Günaydın kızlar.
Günaydın.
Bugün kostüm partisine gideceğiz. Gidelim mi?
Evet, gidelim. Hazır mıyız kızlar? Hadi beraber hazırlanalım.
Hazırız. Tamam o zaman. Ben önce elbisemi giyeyim. Şu kızın montunu çekelim. Bakalım üstümü alayım.
Onları bir çıkarır mısın? Hangisini giyeceğime karar vereceğim.
Tamam o zaman. Al bakalım. Bu böyle var. Bu da böyle. Bunlar var. Hangisini giymek istersin?
Ay, ikisi de çok güzel. Ama ben üstünde Barbie yazını giymek istiyorum.
Bunu mu?
Evet, çok güzel.
Tamam o zaman ben elbisemi buraya koyayım. Ha, tamam. Gel giy.
Ay, çıkarır mısın Eslem? Biz de bakalım.
Tamam o zaman gel çıkarayım. Hop. Saçını çekelim şöyle.
Ben de mavi rengini seviyorum Eslem. Mavi rengini giydirir misin bana?
Sana mı?
Evet.
Tamam o zaman.
Ay, sadece ben kaldım ya. Ben de hangisini giyeceğimi çok iyi biliyorum.
Sen de bunu mu giyeceksin?
Evet, ben de onu giyeceğim.
Tamam o zaman ben sana giydireyim.
Çünkü ben de yeşili çok severim Eslem.
Biliyorum. Ben de tabii ki de moru ve yeşili ve pembeyi severim.
Çok heyecanlıyım Eslem.
Ben de hop çıkardık. Şimdi Barbie'ni giydirelim çabuk çabuk.
Eslem, hadi çabuk bekliyorum. Aa, Eslem, ben de gelebilir miyim? Ne olursun.
Gelebilirsin.
Teşekkür ederim. Oley.
Şimdi şöyle giydirelim küçük bebek.
Hadi, hadi ama sabırsızlıkla bekliyorum.
Tamam zaten geç kalmayacaksın. Orası çok geç kalma yeri değil.
Bizi beklerler değil mi Eslem?
Beklerler beklerler.
Oley.
Giydirdim seni, ayakkabıların kaldı.
Ay çok güzel oldum Eslem. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hatta pırıltıyor baksana.
Ay ne kadar güzel oldun arkadaşım. Hadi lütfen sıra bana gelsin Eslem.
Tamam o zaman sen burada otur. Ayakkabılarını giydiririz sonra.
Hayır, şimdi ayakkabılarımı giydir Eslem lütfen.
Tamam o zaman.
Ay ayakkabıları da çok güzelmiş Eslem. Benim ayakkabılarım yok biliyor musun?
Biliyorum. Sana ayakkabı bulursak giydiririz.
Tamam Eslem, umarım bulursun.
Bulurum bulurum.
Ay çok güzel oldu Eslem, teşekkür ederim.
Rica ederim şimdi sen.
Hadi sıra bende.
Tamam o zaman.
Ya bir türlü sıra bana gelmiyor.
Ama belki de sıra sıra.
Benimki Barbie'li.
Evet, Barbie'li çok güzel. Barbie'yi çok severim.
Barbie elbisesi çok güzel oluyor. Eslem sen de benim gibi seviyorsun ya.
Evet. Seviyorum Barbie'leri çünkü ben çok severim.
Beni de seviyorsun o zaman.
Evet, sen de Barbie'sin, seni de seviyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Eslem bizi de seviyor musun?
Evet, tabii ki de seviyorum. Sevmez olur muyum?
Hepimizi seviyorsun değil mi?
Evet. Hop, gel bakalım. Çabuk giy yoksa ayıp olacak.
Çok çabuk giydir Eslem. Kimse bakmasın bana.
Tamam, bakmıyor zaten, perdeler kapalı.
Aa, kızlar burada ne oluyor?
Kostüm partisine hazırlanıyoruz.
Ya peki niye bizi çağırmadınız?
Çünkü siz aramadınız, telefonları açmadınız.
Ay inanamıyorum Eslem. Neden bizi ayırdınız?
Ayırdık işte çünkü siz telefonu açmadınız.
Arkadaşım seni aradı mı? Sanki aradı ya. Ay, keşke alsaydım telefonu.
Açmadınız, ne yapalım, o yüzden gelmeyin, gidin evinize, orada parti yapın.
Küstük Eslem. Küstük sana. Gidiyoruz.
Küserseniz küsün, çok da umurumda.
Küstük sana.
Küserseniz küsün.
Eslem. Bizi demek ki çok seviyorsun. Onları çağırmayıp bizi çağırdığına göre.
Evet, sizi daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim Eslem.
Rica ederim.
Hadi Eslem, hazırla beni artık.
Hazırlayamıyorum.
Hadi hadi hadi. Az kaldı Eslem, hadi.
Tarzını giydirmişim.
Ya bir türlü bana sıra gelmiyor. Hadi ama Eslem.
Hazırlayamıyorum.
Beklemekten çok yoruldum.
Tamam anneciğim. Ay nihayet giydirdim ya.
Ay çok güzel oldum Eslem. Ama ayakkabılarım nerede?
Sana ayakkabı bulamadık maalesef ama bir dahakinde bulurum.
Söz veriyor musun Eslem? Barbie'li pembe ayakkabı istiyorum.
Tamam, söz veriyorum gerçekten de.
Oley! Teşekkür ederim Eslem. Ya hadi sıra bana gelsin artık.
Tamam o zaman. Geldi geldi.
Oo, sen de çok güzel olmuşsun arkadaşım. Teşekkür ederim, sen de öyle.
Evet.
Artık kostüm giyeceğim ben de. Göreceksiniz, en güzeliniz ben olacağım.
Evet.
Hadi Eslem, al beni artık.
Aldım. Çıkar.
Evet, ayakkabılarımı çıkar, kostümlü ayakkabılarımı giyeceğim.
Evet.
Yaşasın kızlar, sizden güzel olacağım. Eslem, saçımızı yapacaksın değil mi?
Tabii ki de yapacağım. Yapmaz olur muyum?
Saçımı güzel tara benim, tamam mı lütfen?
Tamam.
Benim saçımı da tarayacak.
Evet, sizinkini de tarayacağım.
Eslem, kostümün hepsini çıkarıp gösterir misin arkadaşlara, görsünler.
Böyle pantolon. Böyle de elleri.
Gördünüz mü kızlar?
Böyle de ayakkabıları. Böyle de kafa kostümü. Böyle de şeyleri var işte. Neyse gel gidelim biz.
Ay çok güzel olacağım. Yaşasın.
Çok güzel olacaksın gerçekten de benim kostümüm. Ay Ya. Giydirelim hemen.
En değişiğiniz ben olacağım. Hepiniz böyle kostüm tarzı giymemişsiniz. Hepiniz böyle abiye gibi giymişsiniz. Benimki değişik olacak.
Evet, seninki değişik olacak. Sen daha güzel olacaksın. Bunlar da daha güzel oldu.
Hadi Eslem, sabırsızlıkla bekliyorum.
Tamam o zaman. Giydik zaten. Ne kadar zor. Hatırladım seni.
Oley! Çok güzel oldu. Teşekkür ederim Eslem.
Rica ederim.
Hadi saçımı da tara. Sonra kostümümün üstünü tamamlarsın.
Tamam o zaman alalım hemen şuradan tara.
Ya gerçekten de güzel oldun arkadaşım.
Evet.
Ya arkadaşım çok güzel oldu değil mi? Ya evet, gözlerimi ayıramıyorum. Gerçekten de bizden de güzel oldu.
Kıskandınız mı?
Evet, kıskandık. Gerçekten de çok güzel oldu arkadaşım.
Evet, çok güzel oldu.
Teşekkür ederim kızlar. Oy Eslem, nefes alamıyorum.
Bak buradan nefes alabilirsin. Biraz içeyim. Bak.
Tamam Eslem, teşekkür ederim. <laughs>
Rica ederim.
Eslem, saçımı açmadan tara ama, tamam mı?
Tamam o zaman.
Hadi Eslem, sıra bende.
Tamam o zaman seni şuraya oturtalım. Hop. Şöyle şimdi seni. Saçların da ne güzel. Rengi de çok güzelmiş Barbie.
Teşekkür ederim.
Seninki de bitti.
Teşekkür ederim Eslem.
Şimdi sizi partiye götüreceğiz.
Hadi çok heyecanlıyız Eslem. Evet, ben de heyecanlıyım Eslem. Ay çok heyecanlıyız. Hadi hadi Eslem.
Tamam o zaman. Hop. Sen git bakalım.
Arkadaşım gidelim. Evet hadi gidelim. <laughs>
Hoşçakal.
Beni bekleyin kızlar. Beni unuttunuz. Hoşça kal Eslem.
Hoşçakal. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmiştirsiniz. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyordursunuz. Hoşçakalın.